Herkese merhabalar. Akciğer kanseri dünyada ve ülkemizde en sık görülen ve en fazla ölüme yol açan kanser türlerinden biridir. Her yıl dünya genelinde yaklaşık 2,5 milyon kişi akciğer kanseri teşhisi almakta ve yine her yıl dünya genelinde yaklaşık 1,8 milyon kişi akciğer kanseri nedeniyle yaşamını yitirmektedir. Türkiye'de tüm yaş grupları içerisinde %21 ile en sık görülen kanser türü yine akciğer kanseridir. 20 yıl boyunca günde bir paket sigara içmiş olan 50 yaş üstü kişilerde akciğer kanseri gelişme riski artmıştır. Bu risk sigara içmeyenlere göre 15-30 kat daha fazladır. Ancak erken tanı ve tedavi ile yaşam süresi ve yaşam kalitesi önemli ölçüde arttırılabilir. Erken evrede saptanan akciğer kanseri hastalarının 5 yıllık sağ kalım oranı %90'ları bulmaktadır. Tarama programlarının yaygınlaşması ve tedavi yöntemlerindeki ilerlemeler akciğer kanserinde yaşam süresini giderek uzatmaktadır. Uzun süren öksürük, nefes darlığı veya göğüs ağrısı gibi belirtileri önemsemek, erken başvuru yapmak, düzenli kontrolleri aksatmamak da oldukça önem arz etmektedir. Son yıllarda kişiselleştirilmiş tedavilerdeki ilerlemeler, hedefe yönelik tedaviler ve immünoterapiler sayesinde ileri evre akciğer kanserlerinde de anlamlı bir şekilde yaşam sürelerinde uzama sağlanmıştır. Akciğer kanserinin en önemli nedeni tütün ürünlerinin kullanımıdır. Sadece sigara değil, puro, nargile, pipo ve elektronik gibi bütün ürünler tütün icadı ürünler olduğundan bunlar da aynı riski taşımaktadır. Pasif içicilik akciğer kanseri riskini yüksek oranda arttırmaktadır. Dünya genelinde hava kirliliği akciğer kanser riskini arttıran bir diğer önemli faktördür. Akciğer kanseri büyük oranda önlenebilir. Tütün ürünlerinin kullanımının azaltılması, çevresel risklerin azaltılması kritik bir öneme sahiptir. Toplumun bilinçlendirilmesi ve çevresel önlemlerin arttırılmasıyla bu ölümcül hastalığa karşı etkili adımlar atabilir ve bundan korunabiliriz. Sizler de yakınmalarınızı önemseyerek tetkiklerinizi yaptırmalı ve doktorunuza zamanında başvurmalısınız. Herkese sağlıklı günler dilerim.